Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk vallahi.
Kedilere bak lan.
Gün vardı bugün.
Maşallahınız var ha.
Ya. Aa, ben de seni arayacaktım Erkan.
Oo. Arasaydın.
Geç geliyorsunuz diye dedim arayayım.
Bak biz geç gelmek. Ben şimdi hayır, bir 15-20 dakika olur da sen hani dışarıdasın panik olma diye şey yapmadım.
Hayır yok. Hadi iyi akşamlar günü şey bey. Burada yukarıda gündeydik. Günümüz var benim. Hatice diyor şimdi abla diyor şey diyor senin oğlan arabası değil mi diyor.
Evet doğru.
Hani yaramaz gelmez diyor, hoş geldin. Ay bunların her gelmesinde bir boy uzaması, bir boy uzaması. Oh terlemiş, bu kudurmuş bu. Bu kudurmuş. Bu kudurdu babaannesi. Kurban çok kurban olur seni. Başlarını gördün mü?
Hı?
Ay Güney gitmişsin geldi. Kapattık kardeşim, sevmiyoruz artık. Bu neyi kapattın? Çiş yapmayı mı?
Ah.
Ya bırak bırak.
<laughs> Ne?
Hı? Ne demek o?
Çiş yapmıyoruz.
Kokuyor mu?
<laughs> Kapattık kardeşim artık sevmiyoruz.
Aa abi ne almışsın?
Güney ben çiş nereye yapacağım altına?
Evet.
Erkan efendim sen de hoş geldin. Anne bunu çıkar da ben hemen.
Kedilerim var ya.
Aslında ben şöyle okulun oraya asacağım.
Ellerimi yıkayayım. He?
Okulun kapısını asacağım.
At bakalım.
Okula mı yazacağım? Biz okuldan sorumlu değiliz. Onu müdür idare ediyor. Kurallara uymak zorundayız. Hı. Biz evimizden sorumluyuz.
Abi sen özel ya lan video.
Hı.
Videoya baştan çekelim abi.
Al.
Çünkü çok uzun sürer.